Mesela aramızda derler ya, aramızda bir bağ var. O bağı ben böyle bir somutlaştırsam aramızda bir ip olduğunu düşünelim Funda.
Hı. Evet.
Bir ipin ucunu ben tutuyorum, bir ucunu da sen tutuyorsun.
Evet. Hı hı.
Bu ip bir yerden kopsa, ki ilişkilerde mutlaka kopar. Sadece bir kez değil, defalarca kopabilir. O ipin e, kopan yerine ben bir terapist olarak ya bir gemici düğümü atsam, İpin en güçlü yeri neresi olur?
Orası olur.
Evet, gemici düğümü atılan yer olur. Yani ilişkiler özellikle şu zor günlerde de çok gerilebilir. Biz gerildiğimiz için ipi çok çekiyor olabiliriz. E, toleransımız düşmüş olabilir. İp kopabilir zaman zaman. Tabii ki de kopmasını istemeyiz ama işte o gemici e, düğümünü atan kişidir aslında profesyonel yardım veren kişi.
Harikasın Aslı'cığım ya.
Ve o zaman o e, düğümü atılan yer ilişkinin en güçlü yanı olur.
Evet. Hı hı.
Ve işte kutsamak gibi Kintsugi'de e, onu hatırlarız, deriz.
Kesinlikle öyle. Kintsugi'yi unutmayacağım.
Evet, deriz ki ya nasıl kopmuştu, nasıl üzmüştün?
Evet.
Ama biz aslında kopan yerden daha çok iyileştirdiysek iyileşmeyi hatırlamaya başlarız.